Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaikellezine le'anehumullah ve men yelanillahu felen tecide lehu nesira. Em lehum nasibun minel mülki fe izen la yutunen nase nekira. Em yahsudûnen nase alâ mâ atâhumullahu min fadlih. Fakat ateyna ale İbrahim'el kitabe vel hikmete ve ateynâhum mülken azîmâ. Feminhum men âmene bihi ve minhum men sadde anhu. Ve kefa bi cehenneme sa'ira. İnnellezine keferu bi ayatina sevfe nuslihim nara. Kullema nedicet culuduhum bedelnahum culuden gayraha liyezukul azab. İnnallaha kana azizen hakima. Vellezine amenu ve amilussalihati senudhiluhum cennetin tecri min tahtihil enhar validine fiha ebeda. Lehum fiha ezvacun mutahheratu ve nudhiluhum zillen zalila. İnnallaha yemrukum en tueddul emanati ila ehliha ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adli. İnnallaha ni'ma yezukum bih. İnnallaha kâne semiyen besîrâ. Ya eyyühellezine âmenû atiyyullâhe ve atiyyur rasûle ve ulil emri minkum fe in tenâzatum fî şeyin ferudduhu ilallâhi ve rasûli in kuntum tu'minûne billâhi vel yevmil âhir zâlike hayru ve ahsenu tevîlâ. Elem tera ilellezine yezumune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike yuridune yetehakemu ile tâguti ve kat umiru en yekfuru bih ve yuridu şeytane en yudillehum dalalen be'ida ve izâ kile lehum teâlev ilâ mâ enzelallahu ve iler rasûli râeytel münâfikîne yesuddûne anke sudûdâ fekeyfe izâ asâbethum musibetun bimâ kaddemet eydihim sümme câuke yuhalifûne billâhi in eradnâ illâ ihsânen ve tevfîkâ. Ulaikellezine ya'lemullahu ma fi kulubihim fe'arid anhum ve izhum ve kullehum fi enfusihim kavlen belîgâ. Ve ma erselnâ min rasûlin illâ liyutâ biiznillah ve levennehum izzâlemû enfusehum câuke festağfirullahe ve estağfera lehumur rasûlü levecedullâhe tevvâben rahîmâ. Felâ ve rabbike lâ yu'minûne hattâ yuhakkimuke fîmâ şecera beynehum sümme lâ yecidû fî enfusihim haracen mimmâ kadayte ve yusellimû teslîmâ. Sadakallahul azim. Yüce Allah Nisa suresinin 52 ve 65. ayetler arasında şöyle buyurmaktadır. İşte onlar Allah'ın kendilerine lanet ettiği kimselerdir. Allah'ın lanetlediği kimselere de artık bir yardımcı bulamazsın. Yoksa onların yeryüzünde mülk ve saltanattan nasipleri mi var? Öyle olsaydı insanlara bir çekirdek filizi kadar bir şey bile vermezlerdi. Yoksa onlar lanetlenen İsrailoğulları Allah'ın kendilerine lütfundan nimet verdiği peygamber seçtiği Muhammed'e ve onun tarafındaki insanlara karşı haset mi ediyorlar? Evet, biz İbrahimoğullarına kitap ve hikmet verdik. Hem de onlara büyük hükümranlık bahşettik. İşte onlardan kimi ona İbrahim soyundan gelen Muhammed'e iman etti, kimi de bu İsrail'den değil diye ondan yüz çevirdi. Artık onlar alevli bir ateş olarak cehennem yeter.
Ayetlerimizi inkar edenler, kabul etmeyenler var ya, hiç şüphesiz onları ateşe atacağız. Derileri piştikçe her defasında yeniden azabı tatmaları için onlara başka taze derilerle değiştireceğiz. Şüphesiz ki Allah mutlak galip, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. İman edip de salih ameller işleyenleri içinde ebedi kalmak üzere altından tarafından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Orada kendilerine tertemiz eşler vardır ve onları en koyu gölgeliklere koyacağız. Şu bir gerçek ki Allah size emanet ve işleri mutlaka ehline İslam'a göre ahlakı sağlam yetenekleri vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Gerçekten Allah bununla size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işiten ve görendir. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de herhangi bir şey hakkında çekişir, anlaşamazsınız. Eğer gerçekten Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız onu Allah'a ve Resulüne arz edin. Bu sizin için daha hayırlı ve sonuç bakımından daha güzeldir. Ey Muhammed! Sana indirilen Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara sözde inandıklarını iddia edenleri görmedin mi? Kendilerini onu inkar ve reddetmeleri emredildiği halde yine de tağuta, Allah'ın hükümlerine hükmetmeyenler tarafından muhakeme olmak, yargılanmak isterler. Zaten şeytan onları böylece hidayetten uzak bir sapıklıkla büsbütün saptırmak ister. Kendilerine haydi hakem olarak Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'in ne ve Resulüne gelin denildiği zaman münafıkların senden büsbütün uzaklaştıklarını görürsün. Fakat elleriyle yaptıkları kötülükler yüzünden kendilerine bir felaket geldiği vakit biz iyilik etmek ve uzlaştırmaktan başka bir şey istemedik diye nasıl da Allah'a yemin ederek ve özür dileyerek sana gelirler. Onlar Allah'ın kalplerinde olan yalanı bildiği kimselerdir. Onlar aldırma, onlara yine de öğüt ver ve kendilerini hakkında teselli söz söyle. Biz bütün peygamberleri ancak Allah'ın izni, emri doğrultusunda kendilerine itaat edilsin diye gönderdik. Onlar o tağutta muhakeme olmaya gitmek isteyerek kendilerini yazık ettikleri zaman sana gelip Allah'tan bağışlanmalarını dileselerdi, peygamber de onlara mağfiret dileseydi elbette Allah'ı daima tevbeleri kabul edici ve çok merhamet edici bulurlardı. Hayır, öyle dedikleri gibi değil. Rabbine andolsun ki onlar aralarında ihtilaf ettikleri meselelerde seni hakem yapmadıkça sonra da verdiğin hükümden içlerinde bir sıkıntı ve şüphe duymadan sana tam teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Amin.